Herkese merhaba, selamünaleyküm. Ee, bugün annemle çeyizlerimi ayarlayacağız. Biraz böyle değişik duygular içerisindeyim. Ee, kışlık kıyafetlerimi valizledim. Orayı çekmedim. <laughs> Çünkü böyle duygular şelale oldu. <laughs> O yüzden e, şimdi annemin benim küçüklüğümden beri hazırladığı lifleri falan filan var. Onları seçeceğiz. Ee, konuşmakta bazen böyle zorluk çekiyorum çünkü e, çok duyguluyum. Değişik hissediyorum. Evet, geçebiliriz. Bu sandık benim annemin gençliğinin sandığı. O bununla gelin geldi. Tabii bununla ben gelin gitmeyeceğim ama içindekiler benim çeyizlerim. Evet, patikler. <laughs> Tabii bunların hepsini götürmeyeceğim. Çünkü bunlar çok fazla. Ben zaten patik kullanmıyorum ama birkaç tane götüreceğim. Bunu götürebilirim. Bunu teyzem yapmıştı herhalde ya. Tam hatırlamıyorum ama bunu götüreceğim. <laughs> Bir sürü var patik. Ben bunların hepsini giyemeyeceğim için hepsini götürmem. Bunlar da lifler. Ay bir sürü. Bunların, bunların hepsini teyzem yaptı değil mi?
Teyzen yaptı.
Hepsini teyzem kendi yapmıştı. Ay bir sürü var. Ben bunların hepsini götüremem çünkü evim küçük. Ama yani böyle hatıra olsun diye götüreceğim. Ay hepsi de birbirlerinden güzel ama hepsi, yani hepsini götüremem. Daha içeride de var, sandıkta olmayanlar da. Teyzem de ama yapmış. <laughs> Bir sürü. Bunlardan da sadece birkaç tane götüreceğim. Onlar da hatıra olsun diye. <laughs> Bak yüzüğü de var. <laughs> Bunu da şey, bu bohçayı da ablamın ablam evlenirken getirmişlerdi. Şöyle başörtüsü, lifine, bir de havlu vardı. Ama ben bu havluları sevmiyorum. Bir de şalı var. Şal koymuşlardı. Ama ben bu havluları pek sevmiyorum. O yüzden götürmem herhalde. Çünkü hani e, çeyizimi koyarım ama kullanmam. Öyle söyleyeyim. Götürmem demeyeyim de. Çünkü hani pek şey olmuyor. Batıyor insanın yüzüne. Bunları annem kendi yapmış ve bizler için.
Kız mı erkek mi olacağımız bilemediği için bir pembe bir mavi yapmış. Bu da, bunu da kendi yapmış annem. Bu da kundak. Kol bezi. Bu da. Annem hep kendi yapmış gençliğinde. Şimdi hatıra olsun diye e, iki ablama da verdi. Bana da bunları ayırmış. Hatıra olsun diye. Bunu da kınam için yaptırdım. Te. Kına tarihimiz yazıyor. Evet. Bunlar da annemin yaptığı havlularım. Öyle. Hepsi yani çok güzel. Hepsini gerçekten emek vererek yaptı çeyizlerimize. Bu hazır herhalde. Yok. Yok, bu da hazır değil ya. Bunu annem yaptı. Öyle. Ya tabii ben de hazır bir sürü aldım. Çünkü hani bunların günlük hayatta kullanmak çok zor. Şu oyaları falan hep buruşuyor. Ben de hazır aldım kendime, oyasız zaten bir sürü. Ama bunlar da hatıra olarak. İleride ben de kendi çocuklarıma koyarım çeyizini. <laughs> Anadan anaya. Öyle. Ya zaten bunları hani hatıra amaçlı götüreceğim. Öyle. Hepsini götürür müyüm bilmiyorum. Çok fazla var. Ama hatıra amaçlı götürmeyi düşünüyorum yani. Hepsini götüremezsem de. Evim çünkü küçük. Böyle. Bitmiyor. Sonu gelmiyor. Bu da el yapımı. Ama bunlar hazır olanlar. Bunları hazır aldık. Annem havluyla, lifle dolduruyor. <laughs> Doldurmuş. Bunlar da küçük el havlularım. Bunlar da hazır. Şu hazır değil ama. Oyası. Şu ikisi hazırdı. Bu da hazır herhalde. Aynen, bu da hazır. Bununla bu aynı zaten. Bunları da geçen teyzem almış bana. Hazır. Ay o kadar çok havlum var ki zaten hepsini götüremem herhalde. Ama bu teyzemin aldıklarını falan mutlaka götüreceğim yani.
Bunlar da küçük el havluları. Çorap falan da almış teyzem. Bunlar küçükler. Bunları falan götürürüm. Mutfakta falan kullanırım bunları. Güzel oluyor mutfakta falan. Bunları falan götüreceğim. Teyzemin aldıklarını. Evet. Bunlar da benim çeyizimdeki cemberlerim. Başörtülerim. Hepsini annem tek tek kendi yaptı gerçekten. Bu arada sesim de kötü çıkıyor olabilir. Ondan dolayı kusurumuza bakmayın. Annemle böyle çeyizlere baktığımızda birazcık duygulandık, ağlaştık. O yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. <clears throat> İnsan ister istemez duygusallaşıyor böyle. İster, ister istemez ağlıyor. Yani e, bilmiyorum. Ben hatırlıyorum küçüklüğümüzden beri annem yapar böyle iki ablama bana. Hep der bunların sizin çeyizinize yaparım falan der. Derdi. <coughs> O yüzden böyle ne bileyim insan çok duygu, duygusallaşıyor. <clears throat> Böyle. Bu namaza başörtüsü herhalde. Ben hep hatırlardım böyle küçüğüm ama hani derdim ki anne bana şu renk yap, bu renk yap. O yüzden annem her renkten yaptı bana. Hala bile diyor istediğim bir renk varsa yapayım kızım diyor. Yok anne dedim ama Rabbim inşallah bize kapanmayı da nasip eder. İnşallah hani e, o günleri de görürüz. Şöyle. Her renkten. Bir de ben düz renkleri daha çok seviyorum. Böyle desenlidense düz renk daha çok seviyorum. O yüzden düz desen, düz renkler daha ağırlıklı. Ay. Takıldı. Heh. Yani düz renk daha iyi oluyor desenliden ziyade. Aa bak bunu çok seviyorum. Bu tonları ve pembe tonlarını çok seviyorum. Böyle. Bunu da çok seviyorum. Hatta bunun rengini anneme e, köyden aldırtmışım Samsun'dan. Aramıştı beni. Anne bu renk olsun, bu renk olsun. Böyle cırtlak bir pembe de kamerada pudra pembe gözüküyor böyle ama cırtlak bir pembe. Ah. Allah. Oyalar takılıyor birbirlerine. Böyle. Bayağı da var.
Oyalar giriyor hep birbirlerine. Şöyle. Hepsinin oyası da farklı neredeyse. Bunları iğne mi? Aynen bu iğne. Tığ sandım da. Küçükken annem hep yapıyordu. Anne derdim bana da öğret, bana da öğret, ben de yapayım. Hatta böyle yani annem kadar becerikli değilim ama şu şu desenin mesela şu yaprak gibi dağısı var ya, şu. Onu falan öğretmişti böyle. Hatta oyalanayım diye bez parçası vermişti bana. Onunla böyle iğneyle oyalanıyordum, yapmaya çalışıyordum. <laughs> Bunlar tığ. Tığ oyası. Bunları teyzem yaptı. Şöyle bunlar tığ. Bunlar teyzemin yaptıkları. Yine düz. <laughs> Zaten çok desenli yok. Bunların hepsi tığ, geri kalanların. Tığla yapıldı. Ya hepsi gerçekten emek ya. Böyle hani e, o kadar uzun sürede bitiyor ki yani bir haftada falan yapılıyor. Bazıları daha sürede uzun kısa sürede yapıyor ama hepsi emek ya. Hepsi hatıra benim için. Ya şunlara baktığımda bile böyle e, çocukluğum geliyor aklıma. Yani hepsi çocukluğum geliyor aklıma. Böyle annem yapardı. Anne bana da öğret, bana da öğret falan yapardım öyle. Şimdi e, çok değişik oluyor insan. Bilmiyorum. Ya tabii ki de herkesin yuvası olması güzel bir şey ama hani gerçekten çok değişik. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum böyle. Değişik duygulardayız. Annem ağlıyor bir yandan, ben ağlıyorum. İki duygusal yan yana. Çeyizlerimi hazırlamamalıyız. Bilmiyorum. Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bizim için çok duygusal e, bir zaman oldu. <laughs> Hala bile böyle tam topar, toparlanamadım ve hani bazen böyle kekeliyorum, bazen konuşamıyorum. Çünkü gerçekten aşırı duygusallaştık. Umarım dediğim gibi buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Umarım hani e, beğenmişsinizdir. Mustafa olmadan video çekmek benim için çok garip geliyor. Hani birazcık zorlanıyorum böyle sanki kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum ama umarım zamanla alışırız.
Ha, bunları konuşun mu?
Ee, bol bol destek olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum atarsanız çok sevinirim. Güzel düşüncelerinizi belirtiniz, belirtirseniz çok mutlu olurum. Ee, buraya kadar izlediyseniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Ama tabii Musti olduğunda daha mutlu oluyorum. <laughs> Daha böyle enerjik oluyorum. Çünkü hani yanımda Mustafa oluyor ve daha rahat hissediyorum. Böyle kendimi biraz garip hissediyorum dediğim gibi. Ee, her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.